Arkadaşlar, ben Abdullah Hoca, Maltepe Şubesi'nden. Dönme simetrisi alıştırma ve çalışma soruları iki. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki kareli kağıtlar üzerinde verilen koordinat düzleminde diyor. Verilen şeklin orijin etrafında saat yönünde, saatin yönünde doksan derecelik dönme sonucu oluşacak şekilleri çiziniz diyor. Bu soruda yapabilmek için iki türlü yapabiliriz. Birincisi formülü uygulayabiliriz. İkincisi ise şekli kendimiz doksan derece saat yönünde çevirerek elde edebiliriz. İlk başta formülü uygulamadan kendimiz kağıdı çevirerek bulmaya çalışalım. Bakın şimdi doksan derece saat yönünde çevireceğim. doksan derece saat yönünde çevirdiğimizde elde edilen şekil bu olacak. Bir doksan derece daha çevirelim. Yani toplam yüz seksen olsun. yüz seksen derece çevirdiğimizde de bu olur. İlk başta doksan derece çevirdiğimizde elde ettiğimiz koordinatlara bakalım arkadaşlar. Bakın şekli doksan derece çevirdim. Önceden ikinci bölgedeydi. Buradaydı şekil. Şimdi birinci bölgeye geldi. Birinci bölgede elde ettiğimiz koordinatlara bakalım. Yani şurası, şurası, şurası ve şurası. Elde ettiğimiz yeni koordinatları buraya yazabiliriz. Buna göre önceden B noktasının koordinatı farklı bir sayıydı. Şimdi ise doksan derece çevirdiğimizde elde ettiğimiz koordinatlar B'ye B üssü dediğimizde artık buranın koordinatı ikiye sıfır olur. C üssünün koordinatı ise burası beşe sıfır olur. A üssünün koordinatı ise arkadaşlar burası iki, dört, dörde iki ve son noktamız D üssü. Buranın koordinatına bakalım şimdi. X'ine bakalım ilk başta. iki, beş, yedi, yediye iki. Elde ettiğimiz yeni noktalar bu olur arkadaşlar. İkinci sorumuz. Bu şekli doksan derece çevirmemizi istiyor. İlk başta formülü uygulamadan önce bu şekli biz kendimiz doksan derece çevirelim. doksan derece döndürdüğümüzde elde edilen şekil bu olur. Sonra doksan derece saat yönünün tersine çevirelim. Saat yönüne tersine çevirdiğimizde de elde edilen yeni şekil bu olacak arkadaşlar. Tam doksan derece dönmedi. Şimdi oldu. Buradaki yeni koordinatları tekrar yazabiliriz. Bakın tekrar göstereyim. İlk başta sorunun ilk kısmı buydu. Orijinali buydu. Dördüncü bölgede şu an. doksan derece saat yönünde çevirdiğimizde artık yeni şeklimiz bu olur. Üçüncü bölgeye gelir. Bir doksan derece daha çevirdiğimizde ise ikinci bölgeye gelir. Tekrar bir doksan derece, toplam iki yüz yetmiş derece oluyor bu. iki yüz yetmiş derece döndürdüğümüzde de bu hale alır arkadaşlar. İlk başta kağıdı çeviriyor gibi yapalım. doksan derece döndürüyorum. Saat yönünde, orijin etrafında. Bir doksan daha çevirdiğimizde yeni durumda bu olur. Bir doksan derece daha çevirelim arkadaşlar. Yani toplam üç yüz altmış derece çevirdiğimizde elde edilen yeni şekil bu olur. Ve son olarak bir doksan daha çevirdiğimizde zaten toplam üç yüz altmış derece olur. Bir tam tur attı. Şekil ilk baştaki de durumuna geldi. Bu kağıdı çevirirken yaptığımız ilk yöntemdi. Şimdi formülle yapmaya çalışalım. İlk başta bu verilen noktaları koordinatlarını bulmaya çalışalım. Teker teker hepsinin koordinatını yazalım. M'nin koordinatı arkadaşlar eksi iki, eksi iki. L noktasının koordinatı eksi bire eksi üç. K noktasının koordinatı eksi üç, eksi beş. N noktasının koordinatı da eksi dört, eksi beş. Şimdi formülü uygulayalım. doksan derece saat yönünde çevirdiğimizde bir noktanın koordinatı şöyle oluyordu. İkinci bileşen başa yazılıyordu. Hiç işareti değişmeden. Birinci bileşen ikinci bileşenin yerine geliyor ama işareti değişiyor. Eksi ikinin işaretini değiştirdiğimizde artı iki olur. Eksi bir, eksi üç. doksan derece çevirdiğimizde yeni olacak yeni koordinatlar eksi üç, eksi birin işareti değişecek, artı bir. Bu doksan derece çevrildiğinde elde edilecek yeni koordinatlar eksi beş aynen başa yazılacak. Eksi üç artı üç olacak. Ve son olarak eksi dörde eksi beş, eksi beş başa yazılacak. İşareti değişmeyecek. Eksi dördün işareti değişecek. Artı dört olacak. İşte elde edilen yeni koordinatlar bunlar arkadaşlar. Bir sonraki örneğimiz.
İlk başta formülü uygulamadan biz kendimiz doksan derece saat yönünde çevirelim. İlk başta bu orijinal hali, ilk durumu. doksan derece saat yönünde çevirdiğimizde şu an bakın ikinci bölgede bu şekil. Saat yönünde döndürdüğümüzde yeni durumda birinci bölgeye giriyor ve koordinatları değişiyor. Buradaki sayılara inanmayın. Yeni sayılar farklı olacak. Bir doksan daha, yani yüz seksen derece çeviriyorum. Dördüncü bölgeye geldi. Bir doksan derece daha döndürdüğümde şu an üçüncü bölgede. Bir doksan derece daha döndürdüğümüzde orijinal ilk baştaki durumuna geldi. Şu an ikinci bölgede olan bir şekil. Bunlar saat yönünde yaptığımız döndürmelerdi. Formülü uygularsak eğer koordinatı E noktasının koordinatı sıfıra altı idi. doksan derece saat yönünde çevirdiğimizde altıya sıfır olur. sıfıra iki olan F noktası doksan derece döndürdüğümüzde iki başa aynen yazılacak. sıfırın işareti değişmez. O yüzden ikiye sıfır olur. Ve son olarak D noktasının koordinatı eksi üçe üçtü. doksan derece saat yönünde çevirdiğimizde ikinci bileşen başa aynen yazılacak. Birinci bileşen işaret değişecek. Zaten böyle teker teker bulmadan önce gösterdiğim doksan derece bir saat yönünde çevirdiğimizde de bakın buradaki noktalar işte buradaki noktalar. altıya sıfır bulmuştuk. E, bu noktanın koordinatı altıya sıfır. ikiye sıfır bulmuştuk. E, bu noktanın bakın koordinatı ikiye sıfır. üçe üç bulmuştuk. Bakın oturun hesaplayın. Burası üç. Burası da üç. Yani burada bulduğumuz sayılar doğru. Siz de sınavlarda iki türlü yapabileceksiniz. Ya kendiniz çevireceksiniz bu şekilde döndürerek ya da formülü uygulayacaksınız. Sorular bazen böyle kendiniz çevirmeniz, kitabı çevirerek de yapabilirsiniz. Artık her soruda hangi yöntemi izleyeceğimiz soruya göre değişiyor. Ya da kuralı uygulayacaksınız. Bunun hangisinin basit olacağı soruya bakıp da cevaplamamız lazım. Mesela böyle bir örnek karşımıza gelseydi benim size tavsiyem formülü uygulamaktansa kitabı saat yönünde doksan derece çevirin. Çıkacak olan şeklin koordinatlarını bir kağıda yazın. Hemen sorunun yanında. Zaten bunları elde edersiniz. Ondan sonra soruları geçebilirsiniz. Bir sonraki örneğe bakalım. Evet, söylemek istediğim soru tipi buydu. Şimdi burada formülü uygulamayacağım. Soru karşınıza geldiğinde yapmanız gereken saat yönünde doksan derece çevirmeniz.
Ama bunu saat yönünün tersinde diyor. Saat yönünün tersinde doksan derece çevirmemizi istiyor. Biz de saat yönünün tersinde doksan derece çevirelim. Elde edilen şekil hangisi ise şıklarda işaretlememizi işaretleyeceğiz. Bakın doksan derece saat yönünün tersine çeviriyorum. Çevirdiğimizde bu şekli şu haliyle, bakın şu kısmı şıklarda arayacaksınız. İkinci bölgede olacak. Ve şöyle bir şekil şıklarda hangisindeyse A şıkkında, B şıkkında, C şıkkında hangisindeyse gidip onu işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Bu soru bu şekilde yapılır. Yani bu durumu bulacaksınız. Yani bir nevi gözünüzle fotoğrafını çekiyorsunuz. Unutmuyorsunuz bu şekli. Ondan sonra şıklarda o şekli bulup işaretleyip geçiyorsunuz. İşin diğer tarafı, tek tek her bir noktanın koordinatını bulursunuz. doksan derece saat yönünün tersinin formülünü yaparsınız. O noktaları tekrar işaretlersiniz. Bu uzun yöntem, tavsiye etmiyorum. Sizin kitabınızı doksan derece saat yönünde çevirin. Tersine, saat yönünün tersine. Bulduğunuz bu şekli şıklarda arayın ve onu işaretleyin. Sonraki örneğimiz. Bu örnekte de saat yönünde doksan derece çevirmemizi istiyor. Çevirelim. Çevirdiğimizde elde ettiğimiz yeni şekil bu olur. Bir doksan derece daha çevirelim. yüz seksen derece, yani bir önceki orijinalinde, yani bu yüz seksen derece çevirirsek bu şekli elde ederiz. iki yüz yetmiş derece çevirdiğimizde bu şekil elde edilir. Ve son olarak bir doksan daha, yani toplam üç yüz altmış derece çevirdiğimizde başa döneriz. Bir sonraki örneğimiz arkadaşlar. doksan derece çeviriyorum. Elde edilen yeni şekil bu olur. yüz seksen derece çevirirsek bu şekli elde ederiz. iki yüz yetmiş derece çevirdiğimizde birinci bölgeye gelir. Bir doksan daha döndürdüğümüzde başa döneriz. Ya bunu saat yönün tersine doksan derece çevirirsek ne olur? Bakın şu an dördüncü bölgede olan bu şekil saat yönünün tersine doksan derece çevirdiğimizde birinci bölgededir. Koordinatları da değişmiştir. Sonraki örneğimiz, aşağıdaki şeklin orijin etrafında saatin dönme yönünde yüz seksen derece döndürülmesiyle oluşan şekli çiziniz diyor. Bakın şekil burada bir yamuk. Bunu yüz seksen derece çevirin diyor. Elde edilen yeni şekli çizin. Şu an ikinci bölgede yüz seksen derece döndürdüğümüzde dördüncü bölgeye gelecek. Bakın çapraz olarak şuraya gelecek. Ama şekil nasıl olacak? Dikkatlice takip edin beni. Şu an doksan derece döndürdüm. yüz seksen derece döndürdüm.
Şu an yüz seksen derecede. Daha demin buradaydı şekil. yüz seksen derece buraya geldiğinde bakın şekil değişti. Bakın tekrar başa alıyorum. Orijinali buydu. doksan. Bir doksan daha yüz seksen. İşte sorularda da bu şekli arayacaksınız. yüz seksen derece döndüğünde bu şekli buluyorsunuz. Bu şekli şıklarda işaretliyorsunuz. Alın size bir net. Bir sonraki soru. Bunu yüz seksen derece döndürelim. doksan. Bir doksan daha yüz seksen. yüz seksen derece döndüğünde şeklimiz ve koordinatları değişmiş hali budur. Bir sonraki örneğimiz. Ya da bunu tekrar gösterelim. Soru buydu. Koordinatları bunlardı. yüz seksen derece çevirelim. Şu an doksan. Bir doksan daha çeviriyorum. yüz seksen. Bu örnekte diyor ki aşağıdaki şeklin orijin etrafında saat yönünde iki yüz yetmiş derece döndürülmesiyle. Bakın arkadaşlar, saat yönünde iki yüz yetmiş derece döndürmesi uzun. Bundan ziyade saat yönünde iki yüz yetmiş derece döndürmektense, yani şu taraftan iki yüz yetmiş döndürmektense doksan derece bu tarafa döndürelim. Aynı sonucu elde ederiz. Yani biz bunu bu taraftan iki yüz yetmiş derece döndürmektense doksan derece bu tarafa döndürelim. Aynı cevabı alırız. Böyle bir şey çıkıyor. Şıklardan da bunu buluyorsunuz. Bunu bulup işaretliyorsunuz. Tabi bu şıklı bir soru değil. Testlerde geldiğinde siz bu haliyle, şu an kaçıncı bölgede bu arkadaşlar? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede olan bu şekli şıklarda A, B, C, D artık hangi şıktaysa bulup işaretliyorsunuz. Bu örnekte, beşinci örnekte arkadaşlar döndürme sorusu, ama biz şekli döndüremeyeceğiz çünkü önümüzde bir şekil yok. Koordinatları verilmiş. Bu üç noktayı doksan derece saat yönünde çevirmemizi istiyor. doksan derece saat yönünde döndürelim diyor. Genel kuralı tekrar hatırlatalım. Herhangi bir x, y noktası doksan derece saat yönünde çevirirsek elde edeceğimiz yeni noktaların koordinatları şunlar. Bakın bu ikinci bileşen, bu da birinci bileşen. İkinci bileşen başı aynen yazılacak. Birinci bileşen işaret değişecek. Bu kadar basit bir kural. Şu noktaları tek tek yazalım. bire iki, Bunu bulalım. İkinci bileşeni başa yazacağım. Birinci bileşen işaret değişecek. Artı bir eksi bir olacak. Eksi ikiye beş. Bu noktanın koordinatını bulalım. doksan derece çevirdiğimizde beş başa gelecek. Eksi ikinin işareti değişecek. Artı iki. Son olarak elde edeceğimiz görüntünün uç noktalarının koordinatlarını yazınız dediğinde cevap çıktı artık. Cevap bu. Sonraki örneğimiz arkadaşlar.